Arkadaşlar, sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız. Bugün eğitim Free Fire oynuyoruz. Yani size eğitim öğreteceğim. O diğer videoda demiştim. Size eğitim öğretecektim. Video arkadaşlar. Şeyde yani böyle izliyorsun, o değil. Video gibiydi, gibiydi arkadaşlar. Gibiydi. Ben yanlışlıkla elim çarptı diye şey oldu. Böyle paylaşmışım. Ve arkadaşlar, ne güzel eğitim yapacağız ve sizinle beraber çok güzel bir video olacak. Arkadaşlar, hemen hassasiyetlerinizi, yani bu ayarlarınızı yapıyorsunuz. Ayarlarınızı yaptıktan sonra güzel, mesela istediğiniz yapın, ister yapmayın. Mesela Deagle. Mesela ne diyebilirim? Mesela bir iki tane silah bundan aldım. Ya da bundan bir tane aldım arkadaşlar. MP40 aldım. Mesela Deagle arkadaşlar. Bak, gerçeği mi oynamıyorum bak. Ben şu an botum. Dur bir dakika. Şu an botum arkadaşlar. Kıyafetim bot gibi gözüküyor. Bunlar gibi. Bak, böyle oynuyorum. Siz böyle oynuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak böyle. Böyle yürüyorsunuz. Böyle vuruyorsunuz. Ama böyle olmayacak. Eğer böyle olursa elenebilirsiniz. Ama sadece hassasiyetlerinizi böyle yapmanız. Hassasiyetlere giriyorsunuz. 100, 195, 85, 75, 70 yapıyorsunuz. Ve kafalar gelsin kafalar. Arkadaşlar, bu hassasiyetleri lütfen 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 paylaşın ve lütfen abone ve like atmayı rica ediyorum, unutmayın bakın. Ve arkadaşlar, şimdi öğretiyorum. Mesela bu vuruş değil mi bu? Bu vuruyor değil mi? Dur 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 dur. Mesela gösteriyorum. Bak, gördüğünüz gibi ekranda. Bu var ya bu. Tam olarak bu. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Sadece bu ortadaki. Onu böyle tutarak yukarı kandırıyorsun. Böyle yukarı. Mesela bakın, yukarı kandırdığında kafa. Kafa. Gördüğünüz gibi sadece kafa gidiyor. Mesela diğerisini deneyelim. Kafa. Diğerisini deneyelim. Kafa. Diğerisini deneyelim. Kafa, sadece kafa arkadaşlar. Deagle ise bak, Deagle ise arkadaşlar böyle değil, böyle değil. Bak, Deagle ise böyle değil. Deagle çünkü sadece tek sıkıyor duruyor. Tek sıkıyor duruyor. Niye Deagle böyle? Çünkü tek sıktığında öyle. Yani mesela tek sıkman için yardım ediyor. Deagle için böyle sadece yukarı kandır bırak. Yukarı kandır bırak. Yukarı kandır bırak böyle. Tam böyle vuruyorsun bak. Arkadaşlar, anlamayan yorumlara yazsın, anlamadım desin. Yani arkadaşlar, bunlar botlar için diyorum, yani yeni indirilen için. Kusura bakmayın ama bot diyorum. Gördüğünüz gibi ve arkadaşlar, düşman için buraya geçmeniz lazım mesela AWM uzak silah için.
Hemen alıyoruz uzak silahımızı. Mesela değil uzak silah arkadaşlar. Ama arkadaşlar dur bir dakika geleceğim. Arkadaşlar tekrar sizinleyim. Hemen uzak silahımızı alıyoruz. Mesela bunu aldım. XMB aldım mesela. Bir tane AVM, iki tane AVM aldım. AVM arkadaşlar biraz zor kullanılıyor arkadaşlar. AVM çok iyi öğrenemezsiniz. AVM çok zor. <coughs> Ben öğrenene kadar öldüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gom 300. Tekrar gom 150. Tekrar gom 150. Gom. Gom. Mesela arkadaşlar şu an tam kafasını vuruyorum değil mi? Gom 300 vurdum. Biraz yukarı tam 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 tam. A böyle kafa gördüğünüz gibi. Mesela yine yapıyorum, hareket ediyorum. Tam bu giderse tam öyle. Dur dur dur. A böyle kafa. Ama arkadaşlar sadece kafa öğrenmek için yıllar yıllar öğrenmeniz lazım. Kafa çok zor arkadaşlar. Zıplayıp kafa kafa. Onlar arkadaşlar ve ustası yapıyor. Öğren çok öğren arkadaşlar. Bakın. Burada düşman için içine bile girebiliyorsunuz arkadaşlar. Eskide içine giremiyorsunuz. Görünmez blok gibi bir şey vardı. Minecraft bilen bilir. Minecraft bilen bilir görünmez blokları. Mesela bak böyle. Atla bizi bile. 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 Mesela öyle kafanıza bile nişan almayın arkadaşlar. Sadece böyle nişan almayın. Bak bot gibi. Değil. Böyle değil. Bak arkadaşlar bu bot mesela bak bunlar bot. Gördünüz mü nasıl koşuyor? Bak, bak böyle koşuyor arkadaşlar. Bu silah elisinde tam olarak böyle. Bak böyle koşuyorlar. Duruyorlar. Geri koşuyorlar. Koşuyorlar. Duruyorlar. Geri koşuyorlar. Ama siz arkadaşlar böyle böyle böyle. Bak bak arkadaşlar bak böyle mesela. Böyle bom. Bom. Çok hız yaparsanız değmez arkadaşlar. Ama onların da mermisi size değmez. Yani kafası sıkacak ama mermi içinde yoktur. Ve öğrendiğiniz için arkadaşlar eğer bir mesela hassasiyetleri görmediyseniz tekrar alabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen like ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Sakın. Arkadaşlar bu diyerseniz bu nedir? Mesela bu ne diyeceksiniz? Aa, bu. Bak bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bunlar hepsi değil, sadece bu. Bak sadece bu. Bu kanın yanındaki. Aa, bu. Bak fırladı hızlı kaçma gibi. O nedir diyeceksin mesela bastın evet koşuyorsun. Hızlı koşma gibi. Bu yetenek veriyor ama mesela bak bu mesela çıkmıyor burada. Bu da çıkmıyor burada. Bu da çıkmıyor. Bu da çıkmıyor. Bu sadece orada kalıyor yani sen yapabilirsin başka.
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like ve abone olmayı ve tıklamayı sakın ama sakın unutmayın. Ve bir daha bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.